Hadi bakalım herkes yerine otursun. Kulağınız gözleriniz bizde olsun. Eğlenip güleceksiniz bizimle. Evinize misafiriz bu gece. Dizimizde neler mi var?
Komedi, gırgır, kahkaha var.
Aşk, dram, mutluluklar.
Heyecanlar, entrikalar. Dizimizde neler mi var?
Yok yok, ne ararsan var.
Her evde yaşananlar.
Gülmek var, ağlamak var. Bücür cadı, bücür cadı, sevgi dolu bücür cadı. Kötülerin düşmanıdır, iyilerle dost bücür cadı. Dizimizde neler mi var?
Şamata var, espriler var.
Şeytanlar, melekler var.
İyi kötü insanlar var. Dizimizde neler mi var?
Yok yok, ne ararsan var.
Sevgiler, maceralar.
Her bölümde olay var. Bücür cadı, bücür cadı, sevgi dolu bücür cadı. Kötülerin düşmanıdır, iyilerle dost bücür cadı. Bücür cadı, bücür cadı, sevgi dolu bücür cadı. Kötülerin düşmanıdır, iyilerle dost bücür cadı.
Bütün işlerin ters gidiyor değil mi Abbas amca?
Eyvallah. Bir doğru giden işimiz yoktur.
Annemin de.
Çekil yolumdan.
Sana insanca konuşuyorum. Direnmeyi bırak. Bana varmak zorundasın işte o kadar.
Varmayacağım işte, var mı diyeceğim? Varmayacağım. Ne işin var lan senin burada?
Zeliş'le oynayabilir miyiz?
Oynayabilirsin de şimdi olmaz. Sabaha.
Tamam.
İstersen sana Babil'in asma bahçelerini bile satın alırım ablacığım.
Yok ule. Ben üzümü manavdan alıp yemeyi severim. Hadi güle güle hadi. Güle güle.
Anne.
Kızım.
Ne oldu anne?
Canım kızım benim. Pek bir güzel uyuyordun. Ama benim işe gitmem lazım. Seni de Virane teyzene bırakacağım. Hadi. Şimdi kalk da kahvaltını yap bari.
Uykum var ama.
İstanbul arabası da bu araba mı gidiyor?
Bu araba. 2 saattir biz ne diye bağırıyoruz?
Ya kaç tane İstanbul oluyor?
Manyak mısınız nesiniz?
Hayırlı işler diyecektim yo.
Sağda sağda. Kısa kes. Lan zaten kalabalığa kaldım. He. Zelişimi bizim Virane ablaya bırakacağım. Sağ zahmet. Sokağa çıktığında sen de bir göz kulak olursun değil mi?
Olur mu yo? Emret seni o şehriye kadın.
Sağ olasın, sağ olasın. Hadi kal sağlıcakla.
Güle güle.
Bu da geldi. Bize uyku yok artık.
Yakaladım. Nerede olan köfteler?
2 saattir ne bekliyorsun? Kovuldun dedik. Duymadın mı?
Niye kovuluyor? Kabahatimiz neymiş? Arada bir gecikiyorsak o kadar da geç gidiyoruz. Kimsenin kimseye hakkı geçiyor mu?
Merhaba Zeliş. Senin küçücük iyilikle dolu kalbinin çırpınmasına yardım etmeye geldim. Kalbi iyi olan insanlara yardım etmek istediğini biliyorum. Şimdi sana vereceğim güçle zorda olan insanlara yardım edebilecek, onları sevindirebileceksin. Ama kendine zarar verir ve başkalarına kötü şeyler yaparsan bu gücünü kaybedeceksin. Sakın unutma.
Anne! Ne oldu Zeliş? Dilini mi yuttun? Onlar mı yeni? Aa, anne! Ne yapıyorum ben? Kimseyi korkutmak istemiyorum.
Sizler mutlu olun yeter.
Hamdi? Sen misin oğlum? Hamdi! Aynı Hamdi dedesi, bir türlü cevap vermez. Ne oldu oğlum? Kim korkuttu söylesene. Bir daha televizyondaki o acayip filmleri seyretmek yok. İyice zırvalamaya başladın sen.
Yakacağım seni. Yakacağım. İşte saat 9 ve yine mesai başladı. Sıkıysa bir tane köfte sat bakalım. Kim bilir ne etinden yapıyorsun o köfteleri.
Süt dinozor etinden. Ula git evine yat zabıta. Para mara yoktur. Köfte yoktur. İşe çıkamıyoruz yo.
Yutmam ben. Ben çok gördüm o palavraları. Param yok, iş yattı numaralarını. Ben yutmam.
Yo sen kafadan delik misin Enver abi? Para yok, pul yok. Aha bak, ceplere bak delik. Kıyma alacak paramız yok ya.
Göreceğiz. Pusu kuracağım. Saatlerce bekleyeceğim. Ve kıskıvrak yakalayacağım seni.
Arada bir de kendine ceza kesmeyi unutma. Tozuttun mu aklın lahmacun gibi oluyor Enver abi.
Of ula. Zaten canım burnumda. Köfte mi satıyoruz? İnsanlık suçu mu işliyoruz belli değil yo.
Yazık. Köfte alacak parası yok. Dün de kedilere kaptırdı. Ne yapsam? Ne yapsam da geri getirsem? Gösterdiğim şeyler yok oluyor. Ne yapsam? Bir tepsi köfte, bir tepsi köfte, bir tepsi köfte. Aa. Buldum. Buldum. Merhaba.
Merhaba Zeliş.
Köfteleri kediler kapsın diye mi koydun oraya?
Git işine yo. Zaten kaptırdık kaptıracağımız kadar. Tepsi boştur, kafam bozuktur.
Boş olur mu? Senin gözlerin boş bakıyor. İyi bak.
Aa! Ula! Bu köfteler nereden çıktı? <laughs> Ula ben hayal görüyorum. Çıldırıyorum vallahi. Köfteler geldi. Kafaya oynatıyorum, köfteler geldi. <laughs>
Bağırıp durma da zabıta amca gelmesin.
Vallahi doğru, köftelerimizi yapıp satalım. <laughs>
Aa, hayırdır kız, yüzünden düşen bin parça.
Canım pek bir sıkkın Virane abla. İş diye birkaç yere başvurdum. Hepsi de beni sonra arayacaklarmış. Ne kadar sonra diyor, bilmiyorlarmış.
Aa, oyalamak için yapıyorlar. Bak bu da beni oyalıyor. Ne muhabbeti kesiyor ne de benimle evleniyor.
Bu saatten sonra evlensen ne olur, evlenmezsen ne olur?
Ya. Aa, öyle deme kız. Ben son 15 senedir mütemadiyen genç ve güzelim ayol.
<laughs> Allah iyiliğini versin Virane abla. Yine beni güldürdün. <laughs>
Ya ben demedim mi dükkanın önünde böyle konuşmalar sevmiyorum? Allah rızası için git başka yerde konuş da.
Ayol ne olmuş, ne var?
Gel gel hadi gidelim.
Aa!
Hadi gel Virane abla.
Ah, ne oldu la?
Abbas, Abbas, Abbas. Sana yaprak sardım Abbas ellerimle. Yarısı senin, yarısı benim.
Yo benim yolum uzun, işim gücüm vardır. Bırak yaprak sarmayı, bırak çekip gideyim ya, Allah Allah.
Aa bana bak dur ya. Bunların her biri el emeği göz nuru Abbas'cığım. Ay ay dur düşürme ama. Ay Abbas bir tane daha canım benim ya.
Hadi güle güle Şehriye.
Görüşürüz Virane abla.
Al, al Abbas'ım. Yesene bir tane lütfen. Bir tane daha. Ay. Abbas'ım.
Ula dur ula, çekil git, istemiyorum ya.
Ay hatırım için bir tane. Bak seni dünyanın en mesut adamı yapacağım. Ay bir de olmayı ölümü gör kız. Hadi al şunu.
Ula dur ya, benimle alakadar olma ya.
Bak bak.
Kendin sıkkımdan benden uzak dur ya. Allah Allah, ne biçim kadın bu ya.
Allah! Ne oluyor be? Allah!
Kimseye bir şey söylemese bari.
Oğlum senin neyin var? Hamdi? Hamdi? Hamdi?
Ah, ah, kıvıramıyoruz işte. Biz bu hayatı yalnız başımıza kıvıramıyoruz işte. Ne edeceğiz? Ya Hamza Efendi. Bizi koyup gittin öbür tarafa. Ana! Ula Hamza! Duvardan da mı duydun lan dürzü? Aa neredesin? Aa düşmüş. Aa. Öldükten sonra rekorlar kitabına giren en son adam sen olacaksın biliyor musun? Ölü veya diri durmadan tüyüyorsun lan. Niye düştü ki bu? Zelzele mi oldu yine yoksa? Ulan sana hayatımın erkeği diye kaçıp varmıştım, bırakıp gittin. Hayatımın içine ettin lan. Beni bırak. Zelişimi de babasız koyup gittin. Gariban. Baba nedir onu bile bilmiyor, biliyor musun? Arada bir soruyor da ben de ona iskele babalarını anlatıyor. Senin öldüğünü ben kabul etmiyorum. Sanki sen hep varsın biliyor musun?
Bazen de özlüyorum. Aman! Yine de hortlayıp falan geleyim demeyesin. Korkarım. Heh. Ne o kız? Telekulak gibi ne dinliyorsun beni?
O fotoğrafı kazayla ben kırdım anne. Özür dilerim.
He. Düz duvara mı tırmanmaya çalıştın kızım? Sen oraya ne boyun yeter ne de boyun yeter.
İşsiz mi kaldın anne?
İşsiz kaldım.
Üzülme, bir iş bulursun.
He, bulurum. Sen o güzel aklına getirme böyle şeylere mi yavrum? Sen bebenle oyna olur mu? Karnın aç mı? Ulan mutfakta boş.
Cazibe abla çatlamak üzere. Hayatını kurtaralım bari.
Aa, dolmalar. Aa, yetişin.
Aa! Sarma. Aa! Kız! Bu yaprak sarmayı kim getirdi Zeliş?
Ben de ilk işimden kovulduğumda ayıklanmış yarım kelle gibi olmuştum. Sonra alıştım. En sonra da el işinde çalışmıyorum dedim. Köfte kralı oldum.
Köfte kralıymış ilahi. Bütün köfteleri kedilere kaptırıyor. Böyle kral mı olur?
<laughs> Yok senin haberin yok. Köfteler geri geldi. Nasıl olduysa bir gün sonra geri geldi.
Aa, at bakayım at. Mangalda kül kalmadı. Ha, bak yine aklıma geldi. Beni hırsız diye işten attıran o kadınlardan intikamımı almam lazım.
Boş ver uğraşma Şehriye Hanım, değmez.
Ben hırsız değilim.
Boş ver. Bu aralar nasılsa modadır. Cazibenin dolmalarını bile çalmış namussuzlar.
Nasıl dolma?
Bildiğin yaprak sarma.
Kız Zeliş, el alemin dolmasını sen mi aldın?
Yok anne,
Ula dünya yüzünde kaç çocuk yaprak sarma yürütür?
Bana doğruyu söyle. O dolmalar nereden geldi?
Kendi gelmiştir anne.
Aa,
Ben inanırım. Bizim köfteler bir gidip bir geldiğine göre dolmalar da uçup gelmiştir canım.
ya ikiniz de eyden eyiye deliriyorsunuz mudur nedir? Ben bunalıma giriyorum, bunlar kafayı üşütüyor.
Bunlar gariptir ama gerçektir Şehriye Hanım.
Hadi bakalım Abbas Efendi, geç oldu, sen de evine.
Eline sağlık Şehriye Hanım. Hayırlı geceler.
Sağ ol. Hadi kız.
Bu bana fazladır.
O ne?
Belki Zeliş'in canı bir şey çeker.
Yok. Sağ ol, eksik olma Abbas Efendi. Alamam.
Parasız olmaz, lazım olur belki.
Abbas Efendi.
Ula ben tedirgin olayım.
Ben de olayım.
Ula biz Abbas'ı nasıl bulacağız?
Önce Deniz'i bulacağız.
Baksana burası bana manevi bakımdan çok tehlikeli geliyor.
Bana de öyle geliyor. Sanki biraz korkuyor.
Ben de. Ama bizim Seyfo bir hafta sonra bütün korkular silki batıysan dedi.
Oh oh oh. İçime su serpisen lo.
Ama sen benim için hiçbir şey yapmıyorsan.
Ya sana tahammül edeyim, daha ne istiyorsun?
Hayır.
Ne oldu güzel kızım? Tuvaletin mi geldi?
Hayır anne, bir şeyim yok. Hadi uyuyalım.
Hadi kızım.
Sanırım ortalık biraz şenlenecek.
Kahvaltını etsene oğlum.
Dünden beri bu çocukta bir şey var Taner. Bağırıp çağırıp kaçıp saklanıyor.
Hamdi neler oluyor oğlum?
Televizyonda seyrettiği o kötü filmlerden sonra böyle oluyor işte.
Hadi ikimiz kaldık. Bana ne olduğunu söyle.
Zeliş artık bir cadı.
Böyle düşünmen için çok erken oğlum. Cadı ha. Aferin. Babası gibi uyanık. Hemen anladı.
Niye babası gibi uyanıkmış?
Hiç canım. Şey, böcek görmüş. Önce korkmuş kerata. Hani vardır ya sarı sarı uçanlardan.
Ha.
Bugünkü köftelerin kimyonu biraz fazla olsun yo. Biraz da acele olsun yo.
Hadi ulan pis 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 başka kapıya. Haciz memuru gibi dikilmişler karşıma yok. Allah Allah. Yok işte köfte möfte yok. Ah basıldık.
Rüyamda ne gördüm biliyor musun Abbas?
Nereden bileyim yok? Ben senin rüyanın jönü müyüm?
Ah, ah Veli Efendi ve ben. Dünya evine girmişiz. Ev küçük müçük ama maksat gönüller bir olsun diye yapılmış bir ev. Ah, belki de evin arsası o kadardır, bilemiyorum. Ah.
Sündürme lafı yok. Rüyanın ana fikrine gel. Sana ne adamın arsasından yok.
Bağırma bana ayol. Kirana zam yaparım. Edebinle dinle, burada ev sahibin konuşuyor.
Tamam ulan düşük çene.
Ah, Ne şu anda kendine yeni bir ev bul.
İhtiyar cavus.
Kirana %500 zam yaptım.
Beni yanlış anladın yok. Seni dinliyorum. Aynı zamanda gökten köfte bekliyorum. 3 elma geldi, köfteler gelmedi.
Ah, işte ben de Veli Efendi'yi bekliyorum. Ama gelmiyor. Rüyaya kadar gelip kalıyor. Ah, rüyaya devam edeyim. Bir yüzünü adam gibi orada görüyorum. Ah, <laughs> ay. <laughs> Oh.
Ulan ne acayip kadındır yok. İstediği zaman istediği rüyayı görüyor. Biz de soğanın cücüğünü görüyoruz namussuzum.
Yine ne haltlar karıştırıyorsun kızım? Hadi kalk kahvaltıya gel. Kızım gelsene. Ne oluyor benim güzel kızım sana? Dünden beri garip garip hallere giriyorsun yine.
Abbas amcanın başı dertte anne.
Sanki bizim hayatımız güllük gülistanlık.
Bizimki de tehlikede. Abbas amcayı götürecekler.
Bana ne? Götürürlerse götürsünler. Kız, ne edeceklermiş ki Abbas'ı kız?
Bana ne dedin ya? Mezarlıktaki amca da bize takmış kafayı.
Hadi hadi, çok konuşma, kahvaltımızı edelim.
Ay, vuruldum. Vuruldum ula. Vuruldum ula.
Kim vurduya mı gittin lo? Kuş pisliği. <laughs> Kısmettir lo.
Ula kısmeti bırak, gün ağarıyor. Yine denizi görmüyor.
Burada deniz yoktur lo.
Ha, ben de yok görüyor.
Biz Abbas'ı bulamayacak, hapı yutacak.
Panik yapma lo. Daha yeni geldik.
Burada çok insan var lo.
Ama bir tane İstanbul var. Yürü, burnumuzu doğrultusunda gidelim.
Gidelim lo.
Ule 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 ule.
Bugünün köfteleri gecikti ya.
Abbas!
O ne?
Abbas'ım!
Öldüren cazibe yine geldi yo.
Abbas! Abbas'ım! Sana parmaklarımla kol böreği yaptım. Tam ağzına layık.
İstemem ule. Bırak yakamı. İllallah yo. Taş gibi önüme düşüyorsun her gün yo.
Seni Almanya'ya, annemin babamın yanına götürüp beyler gibi yaşatacağım Abbas. Bütün malımız mülkümüz senin olacak. Yeter ki sen bana hede Abbas'ım.
İstemiyorum ule. Ben züğürtlüğümden memnunum.
Ye şu kol böreğini, hayatın değişsin Abbas. Seninle geleceğe umutla bakmak istiyorum ben. Ye böreği, sen de kurtul, ben de kurtulayım Abbas'ım.
Ula büyülü müdür yoksa bu? Şimdi bir hanım Ramazan yapacak. Sus ula. Sus ula. Çek şu kolunu böreğini ya.
Ben varken kimse sana bir şey yapamaz. Sinek bile sokamaz. Kuş uçmaz, kervan geçmez Abbas'ım.
Yo Allah rızası için git. Bak beklediğim bir şey var. Tersim kötüdür. Vallahi senin yüzünden işlerim ters gidiyor. Çık artık hayatımdan yo. Allah aşkına yo.
Öyle olsun, öyle olsun. Oysa ben sana 6 kız 6 erkek, tam 12 tane evlat verecektim.
Ula ben sana yaramam. Ben geceleri böyle tahtaları kemiririm. Kafadan sakatım. Elime geçeni koparırım.
Biliyorum. Kendini benden soğutmak için yapıyorsun. Al, ye, ye, ye.
Bizim 20 porsiyon köfte vardı. Ne oldu yo? Müşteri bekliyor da.
Oh bebeğim. Evet, bakalım, yat bakalım. Uyuyacağız. Uyusun da büyüsün ninni. Benim kızım uyusun ninni.
Merhaba küçük prenses.
Olamaz. Yine mi sen?
Evet ben dayın, sevgili dayın.
Anne! Sana kötü bir haberim var.
Ne oldu kız?
Abla, ablacığım nasılsın abla? Ver elini öpeyim.
Çek lan elini. 8. göbekten akraba. Ne istiyorsun yine?
Süper bir iş yakaladım abla.
Ne?
Kimse duymadan bir an evvel başlamak lazım.
He. Yok kardeşim yemezler. Hayvan terli. Bugüne kadar sana verdiğim paraları biriktirseydim faizi bile bana yeterdi. Ye?
Haklısın. Sana karşı mahcubum. Paranı ve sözümü yerine getiremedim. Ancak inan ki içimde öyle bir sızı var ki...
Atıyor anne, inanma.
Sen karışma benim güzel kızım.
Bu iş beni, ailemi ve bütün memleketi kurtaracak bir iş abla. Öyle olmasa sana hangi yüzle gelebilirim ablacığım? Canım ablacığım benim.
Ne işiymiş lan bu?
Lütfen kimse duymasın.
He?
Canlı tavuk tüyü işi.
O ne lan? Nasıl canlı tavuk tüyü işi? Yani ciyak ciyak hayvandan tüy mü koparacaksın? Olur mu lan öyle şey?
Öyle değil abla.
Ne?
Yani kıl, tüy. İşin adı öyle.
Anne!
Ne var kızım?
Bu da yalan.
Sen benim anlayacağım şekilde anlatsa bana bakayım bu işi.
Peki abla.
He.
Şimdi bildiğin tavuk tüyünü Katmandu'ya ihraç edeceğiz.
He. Ne?
Anne! Bu tamamen yalan.
Baba, elimde şu kızın 3 kuruş nafakası var. Bu sefer de kaptırırsan var ya seni çiğ çiğ yerim biliyor musun?
Anne verme.
Sen karışma benim güzelim kız.
Sen hakikaten karışma küçük prensesim. Birinci ayakta Şirintay, ikinci ayakta Perişan Leydi. Üçüncü ayakta da Turanaga.
Yalancı. At yarışı oynayacaksın yine değil mi?
İyice hayal görmeye başladın Abbas. Ula gökten tepsiyle köfte düşer mi? Masala kaptırdın gittin.
Abbas! Ne o, işe çıkmıyor musun bugün?
Köfte yoktur. Bugün işler kesattır.
Niye? Dün sattıklarının parasını ne yaptın?
Şehriye işten ayrılmış. Küçük çocuk var. Onlara verdim yo.
Önce kendi karnını doyur akıllım. Ha ha, gel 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 buraya gel.
Geldim bıyığı.
Bir şey değil, benim kiramı aksatırsın valla. Bana bak, kazancı ortağız. Ha? Al şu parayı, git kıyma al.
<laughs> Ev sahiplerinin kraliçesisin sen yo. Tamamdır yo. Merak etme sen gerisini. <laughs>
İşte yakaladım. Hem de suçüstü yakaladım. Virane Hanım, sen bunu köfteciliğe azmettiriyorsun.
Ya bunun kafa çatlakları terleme yapmış yo. Beyni küflenmiş yo.
İnkar ha! Ben yalan söylüyorum ha! Görevi başındaki bir memura hakaret ha! İkinizi de tutukluyorum.
Ule zabıtalıkla polisliği karıştırma Ömer abi yo.
Bu öyle böyle değil. Veli Efendi'ye neler yapıyor bu, neler?
Kimse benim görevimi bana öğretemez.
Yo siz konuşun da ben kıyma alıp geleyim. İşe geç kaldık yo.
Küstah! Ensendeyim. İşe çıkamayacaksın ki geç kalasın. <laughs>
Allah acil şifalar versin bunlara, ne diyeyim?
Ne yapalım? Doğruyu söylemedi. Bizi kaz yerine koyacağına kendi kaz olsun.
Al ulan. Nerede lan bu? Dayın nerede kızım? Aa! Bu kaz da neyin nesi?
Dayım burada işte anne, kaz oldu.
<laughs> Kız şaka yapma. Bakkala mı gitti yoksa?
Yok anne, doğru söylüyorum.
Ne yaptın yine dümenini?
<laughs>
Seni bücür cadı seni.
Çak!
Çak!
Abo! Kız yemeğim yandı.
Bakalım daha ne olacak? Bücür cadımız ne yapacak? Annesi Şehriye Hanım'a nerede bir iş bulacak? Bakalım.